Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, Damla Gönüllülük Hareketi projesiyle otuz şehirden gelen gençlerle bir araya geldi.
Gençlik ve Spor Bakanlığı faaliyetlerinden biri olan Damla Projesi Gönüllülük Hareketi kapsamında otuz şehirden gençler Elazığ'a geldi. Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdulsamet Eren de Elazığ'a gelerek çalışma yürüten gönüllü gençlerle yemekte bir araya geldi.
Herhangi bir e, mevsimlik temizliğine ya da
Her zaman gönüllü gençlerle bir araya gelmekten memnuniyet duyduğunu ifade eden Abdulsamet Eren, Damla gönüllülerine teşekkür etti.
geldiniz. Hem tarihi hem kültürü hem de hakikaten geçmişi olan bir ile geldiniz. İlk gün Baskil'e gittiniz. Şehit Fethi Sekin'in kabrine gittiniz. Daha sonra Elazığ'da birçok alanı gezdiniz ve orada gönüllü işler yaptınız. Bugün de Sivrice'ye gittiniz. Hazar Baba Dağı'na çıktınız. Muhteşem hem dağ hem oradaki Hazar Gölü'nü gördünüz. Tabii Palusuyla, Harput'uyla, şehir merkeziyle hem yer üstünde hem yer altında çok zengin bir ilimiz var. Bu açıdan doya hem dolu dolu hem de doya doya bir on dört gün arkadaşlar inşallah geçireceğiz. Bizim birçok yerinde bir araya geliriz. Çünkü hepimiz aynı çatı altında aynı işi yapıyoruz. Ben sizin yaptığınız işi hakikaten çok olumlu buluyorum ve çok anlamlı buluyorum. Çünkü hiçbir karşılık beklemeden yaptığınız işler çok olumlu ve Allah rızasını da kazanıyorsunuz ve birçok insanın da hakikaten arkadaşlar duasını alıyorsunuz. Bu açıdan yapmış olduğunuz tüm emeklerden dolayı ve bundan sonra da yapacağınız işlerden dolayı ben size şükranlarımı sunuyorum arkadaşlar. Sizlerin sayısının çoğalmasını da Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum arkadaşlar, temenni ediyorum. Çünkü bizim amacımız hakikaten üniversitede kurduğumuz genç ofislerle, gençlik merkezleri ve çoğalan genç, genç ofislerimizle birlikte bu sayının artmasını bekliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar sizlere de bir görev, vazife düşüyor bizler gibi. Sizler de bu sayının artmasında sizler gibi diğer arkadaşları çoğaltmanız lazım. Yanınıza çekmeniz lazım. Yaptığınız işleri onlara anlatmanız lazım. Böylelikle sayımız çoğalacak. Sizlerin sayısı çoğaldığı zaman arkadaşlar ülkemiz güzelleşecek, dünya güzelleşecek ve hakikaten bir bakacağız ki sizlerin yaptığı işlerde gülistanlar var arkadaşlar, güzellikler var. Bu açıdan çok önemli. Ben bir kez daha sizleri yetiştiren ailenize ve sizlerle birlikte olan tüm arkadaşlara, onlara da ayrı bir teşekkür ediyorum. Gittiğinizde de onlara ayrıca selam iletiyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum. Eğer ailenizden rahmete intikal etmiş olanlar varsa onlara da Allah'tan rahmet diliyorum arkadaşlar.